Sevgili 6. sınıf öğrencilerim, hepinize merhabalar, sağlıklı günler diliyorum. Bugün sizinle zamirler konusunu işleyeceğiz. Zamirler, diğer ismiyle adıllar. Şimdi bu konuyu aslında sınıfta birazcık bahsettik ama yarım kaldı, tamamlayamamıştık. Bu şekilde tamamlayalım en azından. Şimdi bakalım arkadaşlar, öncelikle zamir nedir? Ya da diğer ismiyle, Türkçe ismiyle adıl nedir? Ne işe yarar? Nerelerde kullanırız? Tanımı nedir? Bir bakalım. Öncelikle tanımını arkadaşlar zamirin zihnimize oturttuğumuz zaman zamirin bu alt başlıkları çok da zor değil. Birkaç defa okuduktan sonra aklımızda kalacak şeyler. Şimdi arkadaşlar zamir öncelikle ismin yerini tutan sözcüklere biz zamir diyoruz. İsmin yerini tutan sözcüklere biz ne diyoruz? Zamir diyoruz. Şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Kapı çalınıyor. Kim o diyorsunuz? Kim o sorunuza karşıdan ne geliyor arkadaşlar? Ben geliyor değil mi? Ben. Sen kimsin? Onun adı ne arkadaşlar, gelen kişinin adı? Ayşe Fatma değil mi? Ama Ayşe Fatma demiyor bakın. O ismin yerini tutacak şekilde ben diyor. Ben sözcüğü aslında orada Ayşe'nin, Fatma'nın ve benzeri ne yapıyor? Yerini tutuyor değil mi? Evet. İsmin yerini tutan sözcüklere zamir diyoruz. Ya da pazardan ne aldın diye soruyorum. Diyor ki pazardan bunları aldım. Pazardan bunları aldım. Şimdi bunlarının içinde ne var? Pırasa, marul, birçok şey var. Birçok şey olabilir. Ama ne diyor? Ben bunları bunları aldım diye saymıyor da hani isimlerini elma, armut, muz vesaire saymıyor da ne yapıyor arkadaşlar? Bunları diyerek kısa kesiyor. O halde ben oradaki bunları ifadesi nedir? İsimlerin yerini tuttuğu için, ismin yerini tuttuğu için yine nedir arkadaşlar? Zamirdir. İsmin yerini tutan sözcüklere biz zamir diyoruz. İsmin ya da isim gruplarının olabilir. Ya da başka bir söz grubunun da olabilir. Yani içeriği başka bir şey olan, işte sana ben annemin geleceğini söylemiştim demek yerine sana ben bunu söylemiştim dersem oradaki bunu ifadesi de arkadaşlar nedir? Zamirdir. Şimdi peki zamir isimle beraber mi kullanılır? Yani ismi niteler mi? Yoksa isim varken zamir kullanılmaz mı? Evet, isim varsa arkadaşlar orada zamir yoktur. Mesela şöyle düşünün. Bunu ya da diyelim ne diyelim? Onları yere bırak dedim. Onları yere bırak. Şimdi onlardan kastım ne? Eğer örneğin kitaplar olabilir değil mi? O kitapları yere bırak dersem olmaz arkadaşlar. Oradaki o sözcüğü zamir olmaz. Neden? Çünkü ben orada ismi zaten söylemişim değil mi? Kitap olduğunu ben zaten söylemişim. Söylememem lazım. O kitapları yere bırak dersem olmaz. Zamir olmaz orada o sözcüğü. Ama onu yere bırak ya da onları yere bırak dersem oradaki onları ifadesi ne olur? Tam olarak zamir olur arkadaşlar. Çünkü ismin yerini tutmuştur. Devam edelim.
Zamirler alt başlıklarını inceleyecek olursak arkadaşlar temelde ikiye ayrılıyor. Temelde zamirler ne yapıyor? İkiye ayrılıyor arkadaşlar. Şimdi burada ek halindeki zamirler, ek halindeki zamirler görüyoruz. Bir de sözcük halindeki zamirler olmak üzere zamirlerimiz kaç ayrılıyor? İkiye ayrılıyor. Şimdi ek halindeki, sözcük halindeki ya da kelime halindeki zamirlere bakacak olursak kişi zamirleri, işaret zamirleri, belgisiz zamirler ve soru zamirleri olmak üzere 4 adettir arkadaşlar. Burada 4 tanedir. 4 alt başlığı vardır sözcük halindeki zamirlerin. Buradaki dönüşlülük zamiri aslında bir nedir? Kişi zamiridir arkadaşlar. Yani burada ayrı parça şeklinde almış ama aslında bizim sözcük halindeki zamirlerimiz kaç taneymiş? 4 taneymiş. Tamam mı çocuklar? Sözcük halindeki zamirlerimiz aslında bizim 4 taneymiş. Ek halindeki zamirlerimiz de 2 taneymiş. Çünkü dönüşlük zamiri bir aslında kişi zamiridir. Şimdi bakalım. Belki başka kaynaklarda da bu şekilde görebilirsiniz ama 4 tane bizim sözcük halindeki zamirlerimiz. Ek halindeki zamirlerimiz de ilgi zamiri ve ilgi zamiri dediğimiz şey aslında ki'dir. Değil mi? Bitişik yazılan ki'lerden birisidir. İyelik zamiri olmak üzere ikiye ayrılıyor. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Sözcük halindeki zamirlerden başlayalım. Şimdi ne demiştik az önce? Kapı çalınır. Kim dersiniz? Ben. Ya da bunu sen yap, bu işi sen yap. Ya da bugün o geldi. Onun içinde aslında o sözcüğün içinde bakın. Ali, Veli, Ayşe, Fatma hepsi olabilir. Ama ben bunlardan ne yapıyorum? Hiçbirisini söylemeyi tercih etmiyorum. O diyorum. Ya da biz diyorum. Ya da siz diyorum arkadaşlar. Burada isim söylemek yerine ben ne yapıyorum? Ben, sen, o, biz, siz, onlar ifadelerini kullanarak burada isimlerin yerini bu sözcüklere tutturuyorum değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar ne diyorum ben? Şahıs zamirlerimiz ben, sen, o, biz, siz, onlardır. Şahıs zamirlerimiz dolayısıyla neymiş? Ben, sen, o, biz, siz, onlardır arkadaşlar. Bunlar bizim şahıs zamirlerimizdir. Bir de şahıs zamirlerimizde ne vardı? Ne vardı? Kendi sözcüğü var değil mi? Bakın dönüşlük zamiri olarak ayrıca alacak onu şimdi. Dönüşlük zamiri olarak karşımıza ayrıca çıkacak ama aslında buradaki kendi sözcüğü nedir? Kendi sözcüğü nedir arkadaşlar? Dönüşlülük zamiridir. Yani bu da şahıs zamirlerinden bir tanesidir diyoruz. Demek ki dönüşlük zamiri neymiş? Kısaca kendi sözcüğüymüş arkadaşlar. Başka yoktur. Bir tane dönüşlük zamirimiz vardır. O da kendi sözcüğüdür arkadaşlar. Şimdi evet. Aşağıda verilen cümleleri kişi zamirlerini kullanarak yeniden yazınız demiş. Mesela çocuklar bahçede güzel güzel oynuyor. Kardeşlerim ve ben anneme her zaman yardımcı olurduk. Burada kişi zamirleri kullanarak yazınız demiş. Bunu mutlaka yapalım çocuklar evde. İsabet defterlerimiz var zaten elimizde. Çocuklar bahçede güzel güzel oynuyor demek yerine onlar diyebilirim değil mi? Onlar, bakın çocuklar yerine onlar dersem ne olur? Şahıs zamiri olur. Kardeşlerim ve ben ya da onlar ve ben, onlar ve ben Anneme her zaman yardımcı olurduk diyebilirim. Ona her zaman yardımcı olurduk da diyebilirim arkadaşlar. Unutmayalım. Dönüşlülük zamiri şahıs zamirlerimizden bir tanesidir ve sözcüğün adı kendi sözcüğüdür arkadaşlar. Yemeği ben kendim pişirdim. Yemeği ben kendim pişirdim ifadesinde, yemeği ben kendim pişirdim ifadesinde arkadaşlar buradaki geçen kendi sözcüğü de nedir arkadaşlar? Şahıs zamiridir. Demek ki şahıs zamirlerimiz nelerdir? Ben, sen, o, biz, siz, onlar ve kendi sözcüğüdür. Neymiş? Ben, sen, o, biz, siz, onlar ve kendi sözcüğüdür arkadaşlar. İşaret zamirlerine bakalım. Anlaşıldı mı şahıs zamirleri? Anlaşılmıştır umarım. Ben, sen, o, biz, siz, onlar ve kendi sözcüğüdür arkadaşlar. İşaret zamirine bakalım. Şimdi çocuklar, isimlerin yerini işaret yoluyla tutan zamirlerdir. Şimdi ben işaret zamiri nedir aslında? Şöyle kısaca tarif etmek gerekirse. Dedim ki, şunu bırakır mısın oraya dedim. Bakın, işaret ediyorum değil mi? Bakın şunu diyor. Şunu. Nasıl işaret ederim? Şimdi parmaklarımızı kaldıralım, işaret parmaklarımızı. Nasıl işaret edebilirim arkadaşlar? Yapın siz de benimle beraber. Bunu, şunu, onu değil mi? Yakından uzağa, bu, şu, o. Bunlar, şunlar, onlar diyebiliriz. Ya da öteki, beriki. Bakın bunlar da işaret ifadesidir. Ya da buraya, oraya. Bu da işaret bildirir değil mi? Oraya mesela. Şimdi bunu bırak dedim. Bunu oraya bırakır mısın dedim. Peki bunu sözcüğünün içinde ne var? Bir isim var değil mi? Bunu sözcüğünün içinde ne var arkadaşlar? Bir isim var. Dolayısıyla o ismi söylemedim. Bunu sözcüğü bir ismin yerini tuttu. Mesela bu telefonu oraya bırakır mısın demek yerine ben bunu bırakır mısın dedim. Ya da telefonu bırakır mısın demek yerine bunu dedim arkadaşlar. Bunu sözcüğünün içine ben telefon ismini sakladım. Eğer telefon ismi gelirse bu sözcüğü orada zamir olmaktan ne yapar zaten? Çıkar. Aynen burada da görüldüğü gibi şunu arkadaşına verir misin? Onları masaya bırakabilirsin gibi arkadaşlar. Burada şunu da unutmayalım. Neymiş? Demek ki bizim işaret zamirlerimiz bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlar, öteki, beriki olabilir. Şimdi burada bir şey karşımıza çıkacak çocuklar. O. Değil mi? O ifadesi. O ne? Peki o? Yani o hem kişi zamiri, çünkü ben, sen, o, biz, siz, onlar vardı hatırlayın. Bir de bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlar derken ne oluyor? İşaret zamiri oluyor. Ben bunu nereden çıkaracağım peki? Anlamdan çıkaracağım. Evet, anlamdan çıkaracağım. Onu cebimden düşürmüşüm dedim mesela. Onu cebimden düşürmüşüm. Arkadaşlar onu cebimden düşürmüşüm derken insandan bahsetmem mümkün mü? Hayır. O zaman işaret zamiridir. Ama dersem ki bu konuyu onunla bugün görüşeceğim dersem ben kimle bir şey konuşabilirim? İnsanla konuşabilirim. Dolayısıyla orada şahıs zamiridir. Bunu da unutmayalım. O sözcüğünün yanına ne yapıyoruz? Şöyle bir yıldız koyuyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Yıldız koyuyoruz. Çünkü çok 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 önemli bir ifadedir o sözcüğü. Tamam. Pekala.
Evet. Belgisiz zamirlere geçelim gençler. Belgisiz zamirlere geçelim. Belgisiz zamir nedir? Arkadaşlar belgisiz zamir aslında belirsiz zamirdir ama belirsiz ifadesi çok yerleşmemiştir. Yani tarihten günümüze, geçmişten günümüze hep belgisiz kelimesi yerleşmiştir. O yüzden biz buna ne diyoruz? Belgisiz olarak kalıplaştığı için biz de buna belgisiz zamir diye devam ediyoruz. Şimdi belgisiz zamir şu arkadaşlar. Yine ismin yerini tutacak. Bakın zamirde en önemli şey bu çocuklar. En önemli şey bu. İsmin yerini tutacak. İsmin yerini tutacak arkadaşlar. Bazısı, kimi, çoğu, hepsi, birkaçı, birçoğu, tümü, tamamı, herkes, hiçbiri, biri, falanca, şey gibi zamirlerdir. Burada mesela bazısı derken kim olduğu belli mi arkadaşlar? Herhangi bir kişi var mı ortada? Hayır, söz konusu değil. Kimi dedik? Çoğu, hepsi. Mesela hepsinin içeriği ne? Hepsinin içeriği. Kaç kişi mesela? 3 kişi mi, 5 kişi mi? Kim? Ali, Veli, Ahmet mi? Kimler? Bilemiyoruz. O yüzden bunların hepsini biz belgisiz zamir olarak alıyoruz arkadaşlar. Bakınız şey ifadesi de aslında bir zamirdir değil mi? Şey aslında her şeyi içine alan bir, bizim her şey dediğimiz bir, her şeyi içine koyabildiğimiz bir zamirdir. Herkes üzerine düşeni fazlasıyla yapıyor derken burada herkes ne arkadaşlar? Belli değil. Belgisiz zamir o yüzden. Net olarak belli olmadığı için belgisiz zamirdir arkadaşlar. Devam edelim. Devam edelim. Evet. Zaten az önce de konularda geçmişti bu. Belgisizlik bildiren sözcük bir isimden önce gelerek ismi belirtirse belgisiz sıfat olur. Evet. Mesela bazısı dersem, aynen şu örneklerde de görüldüğü gibi birkaç kitap dersem arkadaşlar. Birkaç kitap dersem altını çizelim şu şekilde çocuklar. Birkaç kitap dersem bu ne olmaz? Asla belgisiz zamir olmaz. Neden? Çünkü kitap olduğunu ben zaten söylemişim. Söylememeliyim. Eğer söylersem ne olur? Zamir orayı terk eder. Oradan zamir gider. Kimi hayvanlar? Mesela değil mi? Dedim. Hayvan olduğunu ne yaptım? Belirttim arkadaşlar. Olmaz. Burada zamir ne yaptı? Çekti. Gitti sevgili gençler. Eğer isim gelirse, zamir ismi nitelemeye başlarsa o zaman sıfat olur. Bu belgisiz sıfat oldu çıktı artık. Değil mi? İsim ortada görünmeyecek. Peki soru zamirlerine bakıyorum. Soru zamirlerine bakıyorum. Şimdi yine burada aslında ismin yerini soru yoluyla tutan sözcüklerdir. Nasıl? İsmin yerini soru yoluyla tutan sözcüklerdir. Nasıl? Bakalım nere, nereye, nerede, nereden, kime, kimdekinden, kaçı, kaçımız, hanginiz, hangisi gibi. Daha bunu çok fazla çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Bakın.
Hediye olarak sana ne almış diyor. Burada bir soru zamiri var. Neden? Çünkü ne almıştı? Ne sözcüğünün, ne sorusunun içine biz birçok şey koyabiliriz değil mi? Birçok şey koyabiliriz. Yani birçok ismi koyabiliriz. Sorulara kim cevap vermek ister? Bakın Ali, Ayşe, Ahmet, Mehmet olabilir. Buradaki ben birçok ismi kim sözcüğünün içine yerleştirebilirim, içine sığdırabilirim. Dolayısıyla bunlar soru halindeki zamirlerdir. Dolayısıyla adı nedir arkadaşlar? Soru zamiridir. Pekala. Evet. Burada önemli bir not var bizim için. Nedir o bakalım. Ne kelimesi niçin anlamına gelecek şekilde, ama bakın yukarıda da belirttik. Ne sözcüğünün içine isim koyarsanız ne sözcüğü ne sorusu zamirdir değil mi? Mesela ikindiden sonra ne uyuyorsun? Eğer niçin anlamına gelirse bu ne olur? Soru zamiri olmaz. Çünkü niçinin karşılığında içine, niçin sorusunun içine bir isim sığdıramazsınız arkadaşlar. Niçin sözcüğünün içine bir isim koyamayacağınız için ne uyuyorsun? Niçin anlamına geldiğinde soru zamiri olmadığını hatırlayın. Soru zarfı olur. Bu zaten bu senenin konusu değil. Senenin konusu. Zarfları şimdilik hiç girmeyeceğim o konuya. Çünkü şöyle şu kadarcık aklınızda kalması yeterli arkadaşlar. Ne diyoruz? Ne diyoruz? Ne kelimesi niçin anlamında kullanılırsa soru zamiri değildir arkadaşlar. Neymiş? Ne kelimesi niçin anlamına gelecek şekilde kullanılırsa soru zamiri değildir orada. Ek durumundaki zamirlere bir bakıyoruz. Bunlardan en sık kullanılanlardan birisi ilgi zamiri. Zaten diğeri iyelik zamiridir arkadaşlar. Şimdi bakalım. İlgi zamiri nedir? İlgi zamiri arkadaşlar aslında ki'dir. Şuraya bir ki yazalım. Ama nasıl ki şimdi? İlgi zamiri aslında bizim ki ek halindeki ki ifademizdir değil mi? Ek. Şimdi burada ki bir ismin yerini tutacak. Ama bir ismin yerini ki sözcüğü, ki ifadesi tutacak. Tamam mı? Ki eki tutacak. Sözcük demiyoruz. Ki eki bir ismin yerini tutacak. Demiş ki bizim arabamız sizinkinden eski. Şimdi şuradan bakalım. Sizinki derken ne demek istiyor aslında? Sizin arabanızdan eski demek istiyor değil mi? Ne yapmış? Arabanın yerini tutmuş. Eski bilgisayarların hafızası yeni telefonlarınki kadarmış. Şimdi ne diyor burada? Aslında yeni telefonların hafızası kadar diyor. Ayşe'ninki benim bisikletimden daha yeni. Burada bisikletin yerini tutmuş arkadaşlar. Yani aynı cümlenin içinde ismi, yani hangi ismi ifade ediyorsa o geçmek zorunda değil. Aynı cümlenin içinde hangi ismi ifade ediyorsa o geçmek zorunda değil arkadaşlar.
Onunki diyoruz. Bakın o Ayşe'ninki. Onunki kaç sayfa? Kitabın yerini tutmuş. Burada ne olduğunu söylemek zorunda değilim. Ki eğer bir ismin yerini tutuyorsa, arkadaşlar orada ki ilgi zamiridir çocuklar. İlgi zamiridir ki orada bir ismin yerini tutuyorsa. Değil mi? Peki seninki geçiyor dediğim zaman. Seninki bugün yine gelmiş dediğim zaman arkadaşlar burada bakın neyin yerini tuttuğunu bilmiyoruz. Belki de bir, değil mi? Sürekli gelen bir kediden bahsediyoruz belki de ama ne oluyor? Seninki yine gelmiş derken orada bir şey var, bir isim var. Değil mi? Ki ismin yerini tuttuğu zaman ne diyorum ben o ki'ye? İlgi zamiridir diyorum. İyelik zamiri şu arkadaşlar. Şimdi şahıs zamirlerimiz neydi? Ben, sen, o, biz, siz, onlar ve bir de kendi sözcüğüydü değil mi? Kendi sözcüğünü çıkarın şimdi. Kafanızdan çıkarın. Ben, sen, o, biz, siz, onlara. Onlarla bu ifadelerle ben, sen, o, biz, siz, onlar zamirleriyle tamlama yapalım. Şimdi benim saatim. Şuradan devam edelim. Benim saatim. Senin saatin, onun saati. Bizim saatimiz, sizin saatiniz, onların saatleri. Şimdi bakın. Şurada saatim demiş ya çocuklar. Saatim demiş ya. Şuradaki imden ne anlıyorsunuz siz? Beni anlamıyor musunuz? Yani eğer bir ifadenin başına bir iyelik zamirine biz şunu da diyebiliriz arkadaşlar. İyelik eki de deriz. İyelik zamirlerine iyelik eki de diyebiliriz. Bir şeyin yani bir isimlere gelerek onların neye ya da kime ait olduğunu belirten eklerdir. Bir şeyin kime ya da neye ait olduğunu belirten eklerdir. Saatim. Buradaki saat kime ait? Belli mi? Evet belli. Benim saatim. Senin saatin onun saati. Bizim saatimiz, sizin saatiniz, onların saati. Yani şuradaki imin içinde aslında bir ben var mı? Ben. Evet. İşte o zaman bu iyelik zamiridir. Ben. Birinci tekil şahıs iyelik ekidir diyebilirim. Altına öyle yazarım. Arkadaşımın canı. Onun canı. Sizin ödevleriniz. Tamam mı çocuklar? Neymiş? Özetleyecek olursak zamirler arkadaşlar, özetleyecek olursak zamirler neymiş? Kavram haritalarını muhakkak arkadaşlar öğreniyoruz. Kavram haritasını çıkarmak konunun aklımızda kalıcı olmasını sağlar. Mutlaka çıkaralım. Neymiş zamirler? Evet, şu şekilde bir kavram haritasından tekrar edelim. Zamirlerimiz iki ana başlık altında inceleniyor. İki alt başlık daha doğrusu altında inceleniyor. Şöyle, sözcük halindeki zamirler, ek halindeki zamirler. Bu kısmında az önce bahsetmiştik arkadaşlar. Bu sözcük halindeki zamirlerin aslında dörde ayrıldığını, dönüşlük zamirin aslında bir kişi zamiri olduğunu anlatmıştık. İlgi zamiri ve iyelik zamirinin de ek halindeki zamirlerin alt başlıkları olduğunu anlatmıştık. Bu konuyu mutlaka tekrar etmeliyiz arkadaşlar pekişmesi için. Mutlaka sorularını çözelim. Beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İyi dersler diliyorum. Hoşçakalın.